Merhaba, iyi hafta sonları diliyorum. Bir Bitcoin videosunda daha karşınızdayım. Geçen hafta Bitcoin videosu yapamadım ama Twitter adresimden paylaştım. Eğer yirmi beş binler geçilmezse sert satışla karşı karşıya kalırız diye ve yirmi bir bin üç yüzlere kadar geri geldik. Şimdi sebebini öncelikle şundan bahsedeyim. Haftalık grafikte bir direnç noktamız var. Bu rakam yirmi dört bin beş yüzlerdeydi. Tabi açıdan kaynaklı yükseldi, yirmi beş bin iki yüzlere geldi. yirmi beş bin iki yüzleri test ettik son hamlede ve geçemedik. Ardından da yavaş yavaş bir satış gerçekleşti ve bu satışın sonucunda da yirmi bir binlere kadar geldik. Peki daha sert bir satış gelir mi? Aylık kapanışa dikkat edeceğiz çünkü Nasdaq'taki korelasyonun kırılması söz konusu olabilir. Bu çok tehlikeli bir durum. Yani bir nokta yedi çarpan bizi on yedi bin dolarda kurtarmıştı, hatırlayacaksınız. Şimdi o çarpanın kırılabilme riski söz konusu olduğunu unutmamak gerekir. Grafiklerde anlatacağım ama burada önemli durum şu. Eğer ki yirmi beş binleri geçememe ısrarı sürerse, ki bu birkaç aydan bahsediyorum, yani birkaç haftadan bahsetmiyorum. Bu ısrar sürerse daha sert satışlarla sekiz bin dolarlara kadar geri çekilebiliriz. Ama bunu bu sene beklemediğimi daha önceki videolarda ifade etmiştim. Çok erken olur eğer böyle bir hamle gerçekleşirse. Ben iki bin yirmi üçte Nasdaq düşüşleriyle birlikte bunun gerçekleşebileceğini düşünüyorum. Ama şu anda tabii ki en azından şu duruma baktığımızda yirmi beş binler bizim açımızdan en kritik durumda. Peki yirmi beş bin geçilse ne olacak? Orada da yirmi dokuz binler karşımıza çıkıyor. Yani çok büyük bir aralık da yok, çok büyük bir kar da yok. Ben en azından oyun tarzı olarak şöyle bir oyun tarzını görüyorum ve uyguluyorum diye ifade edelim. yirmi beş bine yaklaştığınızda pozisyonları kapatıyorsunuz. Ardından sert satış, sonra pozisyonları geri açıyorsunuz. Sonra tekrar yirmi beş binlere yaklaşmanın hedefini bekliyorsunuz. Böyle bir oyun tarzı son dönemin en verimli oyun tarzı olarak karşımıza çıkıyor diyelim ve gelin grafiklerle birlikte inceleyelim. Bitcoin'de sınırı geçemedik. Yani burada önemli bir direnci geçemedik. Geçemediğimiz nokta şurası. Zaten aslında şu noktaya geldiğimizde bizim yirmi dört bin beş yüzlere gideceğimizi anlattığım videoları hatırlayacaksınız. Oradan itibaren bizim geçmemiz gereken yer şurasıydı. Tabii bunun birkaç hafta sürmesi elbette ki aşağı yönlü baskıyı artırıyor. Aşağı yönlü baskıyı artırıyor olması burada bir riski ortaya çıkarıyor. Şuradaki rakama kadar geri çekilme yaşanacak mı? Yani on üç binlere bir geri çekilme yaşanacak mı? Bizi peki burada tutan neydi daha öncesinde, onu konuşalım. Burada bizi Nasdaq çarpanı bir nokta yedi Nasdaq çarpanı tutuyordu. Ama şu anda o çarpanda bir bozulma var. Sonuç itibariyle o çarpandaki bozulmaya dikkat çekerek devam edeceğiz. Ama bir yatay destek olarak da buranın bizi tutmasını bekleyeceğiz. on sekiz bin altı yüz altmışların bizi şu anda tutabilmesi en azından kısa vadede en önemli konu. Yani sıkıştığımız alan on sekiz bin altı yüz altmış ile yukarıdaki yirmi beş bin bandının içerisindeki aralık. Bu bizi belli bir süre oyalayabilir. Tabii ki nereye kadar oyalayabilir? Şuna dikkatinizi çekmek istiyorum. Bakın buradan görüyorsunuz. Şu şekilde bir düşüş kanalı söz konusu.
Bu düşüş kanalının tepe noktasını göremiyoruz. Tepe noktasını göremediğimiz yer kırk bir bin. Buraya gitme eğiliminde dahi değil piyasa. Onu söylemek lazım. Yani burada geçtiğimiz zaman gidebileceğimiz maksimum noktayı otuz bin olarak söylemiştim. Hala aynı fikirlerim, daha doğrusu yirmi dokuz bin üç yüz diye söyledik. Hala aynı fikrimi koruyorum. Ama biz yirmi dokuz bin üç yüzü bırakın, burada yirmi dört bin beş yüzleri aşamıyoruz. Peki aşamadığımız aşamada bizim başımıza neler gelebilir? Detaylı incelemeye devam edelim. Burada aşağıdaki on üç bin riski karşımızda duruyor ama seneye bekliyorum. Yani Ocak ayından sonra bekliyorum. Şimdi diğer grafiğe gelelim. Bakın grafikteki, günlük grafikteki tutunamama sendromuna dikkat edin. Şu noktalara dikkat edin. Buranın üzerinde kalıcılık sağlayamıyorsunuz ve bir şekilde kırılma üzerinde kalıcılık sağlayamayınca sert bir şekilde karşımıza çıkıyor. Aslında çok kolay bir şekilde burayı kırıp yukarı atamadık kendimizi. Görüldüğü gibi daha zor yaptık ama çok kolay bir şekilde de aşağı yönlü kırıyoruz. Demek ki risklerimiz daha fazla, getirilerimiz daha az olacak bir dünya piyasası içerisinde görmek lazım Bitcoin'i. Risklerin arttığını unutmamak gerekir. Şimdi yeşil ortalamaya gelelim. Yeşil ortalamadaki konu da şu. Şimdi siz bu noktayı kırdıktan sonra normalde gitmeniz gereken yer maviye kadardır. Yani şuradaki otuz altı bin lira kadardır ama bu gücün olmadığını zaten piyasada görüyoruz. Fakat şu güç de yok. Mesela geri geldiğinde yeşil ortalamanın üzerinde tutunabilecek güç de yok. Burada yirmi bir bin yedi yüzün bu kadar kolay kırılması zayıf bir halin içerisinde olduğunu gösteriyor. Tekrardan elbette üzerine atabilir. Bu çok zor bir şey değil ama gerçek kuvvetli bir çıkış yakalama anlamında bakarsanız şöyle düşünün. Bakın buradaki gibi düşünün. Sert bir hamleyle yukarı gitmesi gerekir. Ama buradaysa aynı durumu daha yataysal halde gittiğini görüyoruz. Bu da güçlü olmadığının işaretlerinden. Peki toparlarsak ne olacak? yirmi beş binlerin geçilmesi zor. Yani her zaman için karşımızda büyük bir direnç ve altta da on sekiz binlerde destek bulacağımız aşağı yukarı yedi bin puanlık bir aralığın içerisinde Ocak ayına kadar sıkışacağız. Ocak ayından sonra gerçekten sert düşüşe hazırlıklı olmak lazım diyelim. Yarın altın ve borsa videosunda görüşmek üzere.